Arkadaşlar videoyu çektim ve izledim. Video güzel oldu. Yani o kadar efsane olmadı da tabii ki güzel oldu yani. Neyse arkadaşlar. Ben daha fazla sizin canınızı sıkmadan gidiyorum. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizinle tekrar, neyse boş verin. Gördüğünüz gibi şu an sizlerle Buddy oynayacağız. Ne haber Buddy? Verme. Arkadaşlar bu videoda sizlerle Buddy'yi döveceğiz. Neyse hadi başlayalım. Nelerden başlayalım ilk ya? Şu şeye ilgimi çekti. Arkadaşlar bu şey çok iyi, böyle kara delik oluşturuyor. Oh, Buddy'ye ne olmuş? İyi ki bunlarla da vurabiliyoruz. Bir dakika, dekoru değiştireceğim ya. İşkence odası bile var yani. Ben şunu seçeceğim. Kayalarla dövüyoruz. Oh. Hı. Bakın bunlara değince elektrik çarpıyor body'ye. Buradan burası sinsi bakıyor. Bayağı bir çarptık body'ye. Bu ne işe yarıyor ya? Uhu. Şimdi şunu alalım. Yağmur yağıyor. Başka bir şey değil ki bu. Ben bundan bir şey anlamadım arkadaşlar. Onda normalde bir şey oluyorsa yazabilirsiniz siz. Aa, gölge canavarı. Smoke ne demek? Unuttum. Ya da bilmiyorum. Gölge shadow demekti. Yani bu gölge canavarı değil. Yalnız çok iyi değil mi arkadaşlar? Bunu ne yapıyoruz ki body'ye? Konuşma.
Aa, gebertti. Çok iyiymiş bu. Ama biz bunu deneyelim. Aa, anladım. Bir daha yapalım. Heh. Bu direkt kırılıyor. Oho def. Yok yok. Kayalar <laughs> düşüyor. Öldü. Oh. Arkadaşlar bu ölmüyor. Sadece bayılıyor. Ya reklam yapmayın ya. Oh. Bunlarla bir de vurabiliyor. O yakıyor bir de. Bakın arkadaşlar, body yanıyor. Çok iyiymiş. Şimdi şimşek çakalım. Aa, iyiymiş bu da çok. Oo, Mjolnir. Torun çekici. Oh. Bununla keşke şimşek de çakabilsek ya. Yapmayın. İkide bir reklam çıkıyor. Oh. Yer gök sallanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hani daha demin şey olmuştu ya. Hani böyle kayalar düşüyordu. Onun buzul hali. Oh, kafasına düştü bir tane. O tsunami. Çok iyi. Bunun kafası neden vücudundan ayrı? Bakın arkadaşlar. Bir dakika, yapamadım. Bakın.
<laughs> Bu olacak. Bakın. Kafası yani vücudundan ayrı. Bom. <laughs> Ölecek. Gerçi bu tsunami'den bile ölmez. Heh. Gitti. Aa, bu daha beter olacak. O ışınlanma şeyi çok iyiymiş. En fazla 3 tane yapabiliyor. Bu nereye gidiyor? Bu. Ay. Bir dakika, hepiniz bir gidin. Neyse, iyiymiş bu da. Bu ne? Bir dakika, neymiş bu? Ha. Evet, terletiyoruz Buddy'yi. <laughs> Sıcaktan öldü. Güneş ışınları galiba bu. Ya kurbağa yağmuru varmış ama elmasla. Bu neymiş? Love. <laughs> Yanıyor. Acaba bundan böyle yukarı kadar çıkıyor mu bu? Aa evet. Ben bunu bayağı bir eskiden yüklemiştim arkadaşlar. Oluyordu. Hala oluyor mu diye denedim. Oluyor. Hala yanıyor. Neden hala yanıyor? Hatta öldü bile yanmaktan. <laughs> Kaçamıyor hiçbir yere. Lava bandırıp bandırıp çıkaracağım seni. Bir yandan bu dolmaya devam etsin. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim ya. Ciddi misin? Arkadaşlar geri döndüm. Daha demin oyundan attı. Tekrardan geçelim oraya.
Hı. Buydu. Nedense retro şeklinde. Piksel piksel yani böyle. Aa. Bu çok iyiymiş. Oh. Ama bazen isabet etmediği için. Bu neymiş? Ne işe yarıyor kardeşim sen? Ana. Bu ne? Çöp. Tam durabilirsin. Başka ne işe yarıyor? <laughs> Ne oldu öyle ya? Kafası gitti. Ana. Buddy'nin kellesi. Gir tekrar şuraya. Şimdi ne yapacaksın? Küre. Aha. Aha. Bu çok iyiymiş. Oho. Neden bu Şimdi tekrar iskelet oldu. Evet. Neyse bu da çok güzelmiş. Aa, Alaaddin'in cini de varmış. Hı hı. Ovaladım çıktı. Dırdıdın. Bu şey de çok iyiyimdir. Tam görüyorum. Buradasın. Aa. Bir daha ovalayayım seni. Heh. Buradasın.
Ya neden yapamadım? Kaçıramıyorum da Buddy'yi ya. Neyse bunu deneyelim. Bu neymiş böyle? Oo. Medusa geldi. Taşa mı dönecek Buddy? Hakikaten taşa döndü. Çok ses kirliliği yapıyorsun. Aha bu da taşa döndü. Kaya Buddy. Kırdık. Ya sen de arkadan sinsi sinsi bakma öyle. Tamam iyiymiş bu da çok ya. Bu da iyiymiş. Aha. Aha yiyor. <laughs> Vallahi yiyor Buddy'yi. Uy. Uyuma. O sesime ne oldu? Yeme Buddy'mi. Vermem. Allah yedi. Ye Buddy. Hayvanlar varmış. O arıları bir de ben kontrol ediyorum. Bakın. Şimdi hop. Dün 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 dün. Şu an benim kontrol ettiğimin kanıtı. Bunu kontrol eden ben olmasaydım böyle yapmazdım. Yani böyle bir şey olmazdı. Bakın kanıt. Normalde bunlar direkt böyle dalardı. Hı. Buddy'yi size bırakıyorum. Aferin arılarım, içinden geçin. Siz de gidin. Neyse bu kadar yeter. Oh köpek balığı. Ayı gitti. Oh yiyor. Bayağı bir yedi. Aha ölü olarak doğdu. Allah kafasından direkt yedi. Ha fırlatıyor.
Saldırın. Yavrularım, hepiniz saldırın. Tamam, çok iyiymiş bu da. O vampir yarasalar. Tamam, bu kadar yeter, yapmayın artık. Dinlemiyorlar. Akel Kartal. Buddy'mi yakalayamazsın. Buddy üzgünüm. <laughs> Kurtarmaya çalışırken birazcık şeyler yaptım. Oh, kafasını aldı. Tam sana bırakıyorum. Bıraksam gerçekten <laughs> öldürecekmiş. Oo, karamamba. Uf. Zehirlen. Bir daha ısır. Isır dedim. Isırsana. Ya ısır. Neden ısırmıyorsun? Isır dedim mi ısır. Yok yok. Yine mi? Bir dakika. Arkadaşlar yine geldim. Daha demin yine oyundan attı. Çok sinir bozucu. Heh, sende kalmış. Aa. Karadullar. Bir dakika, sesini mi kısmışım ben bunu? Yo. Buddy neden konuşmuyor ya? Hı. Neyse, bu kadar yeter. O 1499 altın mı? <laughs> Gir şuraya. Buddy kurtaracağım seni. Aha. Aha. Aha.
Neden hiçbir şey olmuyor? Kafasını illa dibine mi götürmemiz lazım? Ya bu ölü olarak doğdu. Hiçbir şey yapmıyor. Neden hareket etmiyorsun? Al burada kal. Karda da durmuyor ha. Karada yani, karda değil. Buddy kafa sallıyor. Aha. Hı. Arkadaşlar bir tane daha şey deneyeyim. Bırakacağım. Hı. Bu iyi. Oyundan atma sakın. Heh. Neden hiç ses yapmıyor bu? Ama ejderha da bayağı dev gibiymiş he. Bu direkt yandı. Oh. <laughs> Kafasını alıp gitti. Tamamdır. Bir de şunu deneyelim. Şu ana kadarki en uzun videom oldu. Aha. Aha. Bu bir yumurta daha çıktı. Saldırın. Saldırın yavrularım. Gebertin onu. Yiyin, bitirin. Yok, bu ayrı yere gidiyor. Neyse arkadaşlar, gerçekten şu ana kadar en uzun videom oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atın. Yani beğendiyseniz bu videoya like atın. O saldırıyor yine. Aferin, saldır. Neyse, o arka plandan saldırırken kaç kere söylüyorum ama yine de bu videoyu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Ve kanalımdan gelen Toparlayamadım ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de yeni gelen videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.